Orta Çağ döneminde bir manastır rahibi olsaydın günlerin nasıl geçerdi? Öncelikle sen bundan böyle evlenmeyecek, mal mülk edinemeyecek ve hayatını tamamen Tanrı'ya adayarak geçirecek bir insansın. Hava daha aydınlanmadan saat dört civarında kilise çanının çalmasıyla güne başlayacaksın. İlk işin matutin adı verilen bir ibadeti icra etmek ve bunun ardından Laudes adlı duayı okuyacaksın. Latincen epey gelişmiş durumda. Zira günün büyük bir bölümünde bu dili kullanıyorsun. İbadetini yerine getirdikten sonra kahvaltını edeceksin. Bu genellikle ekmek ve sudan oluşan basit bir kahvaltı olacak. Bundan sonra ya el yazmalarıyla ilgilenmek için scriptorium'a ya da bahçe işleriyle ilgilenmeye gideceksin. Ya da belki de halkın ihtiyaçları için çalışman gerekecek. Öğlen topluca yemek yiyeceksin. Bu arada rahiplerden biri sesli bir şekilde bir azizin hayatını okuyacak. Çorba, haşlanmış sebze, ekmek ve bazen ise balıktan oluşan yemeğini yedikten sonra işlerinin başına geri döneceksin. Gün sonu ibadeti olan kompletorium sonrası ise sessizlik başlayacak. Kimse konuşmayacak. Artık istirahat vaktin geldi. Peki sen bir rahip olup böyle bir günlük rutine katlanabilir miydin? Yorumlarda belirt lütfen.